Natal haritada Güneş Venüs sekstili. Güneşin temsil ettiği bireyselliğimiz ve kendimizi ifade etme biçimimiz ile Venüs'ün sembolize ettiği sevgi, güzellik ve uyum nitelikleri arasında uyumlu ve dengeli bir enerjiyi ifade eder. Bu açı hayatın farklı alanlarında olumlu bir etki yaratır. bir. İlişkiler. Güneş-Venüs altmışlığı yani sekstili başkalarıyla sıcak ve sevgi dolu bağlar kurmayı teşvik ederek uyumlu ilişkiler kurma ve çekme yeteneğini kolaylaştırır. Bu açı hem romantik hem de platonik ilişkileri destekleyerek denge ve karşılıklı anlayış duygusunu teşvik eder. iki. Yaratıcılık. Güneş-Venüs altmışlığının etkisiyle yaratıcılığımız ilham alır ve teşvik edilir. Bu açı sanatsal ifadeyi ve kişisel yeteneklerin gelişimini teşvik eder. Yaratıcı çabalarımıza güzellik ve uyum katmamızı sağlar. üç. Özgüven. Güneş-Venüs altmışlığı özgüveni ve özdeğeri arttırır. Olumlu bir öz imaj geliştirmemize yardımcı olarak benzersiz niteliklerimizi takdir etmemizi sağlar. Sonuç olarak çekicilik ve karizma yayar. Olumlu ilgi ve hayranlık çekeriz. dört. Diplomasi. Güneş-Venüs altmışlığı uyumlu etkileşimleri ve diplomatik becerileri kolaylaştırır. Bu açı çatışmaların dostane bir şekilde çözülmesini destekler ve çeşitli sosyal ve profesyonel ortamlarda uzlaşma ve işbirliğini teşvik eder. Zorlu durumlarla zarafet ve incelikle başa çıkmamızı sağlar. Güneş-Venüs altmışlığının hayatımızdaki etkisini göz önünde bulundurarak uyumlu ortaklıklar kurma ve çekme yeteneğinizi nasıl daha da geliştirebilirsiniz? Yaratıcılığınızı kullanarak yaratıcı çabalarınıza daha fazla güzellik ve uyum katabilir misiniz? Olumlu bir öz imaj geliştirmeye ve çekicilik ve karizma yaymaya nasıl devam edebilirsiniz? Son olarak çatışmaları yönetmek ve işbirliğini teşvik etmek için diplomatik becerilerinizi nasıl derinleştirebilirsiniz?